Sayın Çirkin buyurunuz. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii biz de bu değişikliğe katıldığımızı ifade ediyoruz. Ancak bu fırsattan istifade ilimizde esnafımızla ilgili bir kısım sorunları burada e, dile getirmek üzere kürsüye gelmiş bulunuyorum. Şimdi bu yasada esnafın bazı bürokratik e, sorunlarını çözmekle ilgili bir dolu madde var. Hatta bürokrasiyi de azaltan bir miktar düzenlemeler var. Ama benim anlamadığım bir şey var şahsen. Yani bizim ilimizde Hatay'da, Reyhanlı'da ve Antakya'da, özellikle Antakya'da adam anahtarı vuruyor, Suriyeli dükkan açıyor. Bizim kendi esnafımız bir işletme açmak için en az on beş yirmi yere müracaat edip günlerce uğraşırken ve bir şekilde açtıktan sonra da vergisini öderken Suriyeliler nasıl oluyor da bir günde dükkan açabiliyor tek bir dilekçeyle? Ve sayın milletvekilleri, yani tatlıcı açıyorlardı, terzi dükkanı açıyorlardı, işte humusçu açıyorlardı. Artık market açmaya başladılar, market. Yani bunun bir düzeni olmalı. Burası bir hukuk devleti. Bakın zaten bu Suriye politikasındaki iktidarın öngörüsüzlüğü meseleyi buralara kadar getirdi. Ama bari bundan sonrasını görün. Yani bu milyonlarca Suriyeli kardeşimizle biz uzun yıllar birlikte yaşayacağız. Bunu gözünüze alın. Yani Sayın Davutoğlu'nun ifade ettiği gibi haftaya Emevi Camisi'nde namaz mamaz bunlar hayal. Bitti, ortaya çıktı. Zaten ne Sayın Davutoğlu'ndan ne Sayın Cumhurbaşkanı'ndan artık katil Esed laflarını da çok duyamadığımıza göre demek ki onlar da perde gerisinde bir kısım şeyleri anlamaya başladılar. Yani bu huzuru bozuyor. Pek yakında esnaf odalarımızın herhangi birinde bir Suriyeli oda başkanını görürsek şaşırmayalım. Yani bu duruma geliyor. Ve bu halk arasında huzursuzluğa yol açıyor. Şimdi bu yasada esnafın sorunlarını çözeceğiz diyoruz. Esnafın sorunu çözmek için, esnafın ekonomik sorunlarını çözmek için ortada ne var? Ben bunu göremiyorum.
Şimdi bir kere esnafın sorununu çözecekseniz, esnafa para kazandırmak için çiftçiye para kazandıracaksınız. Memurun maaşına zam yapacaksınız. İşçiyi yaşam standardını yüksek bir hale getireceksiniz ki o esnafa gitsin, mal alsın, para kazansın ve esnafımız da e, efendime söyleyeyim durumunu iyileştirsin. Esnaf borcunu ödeyemez durumda. Yani aldığı kredi ödeyemez durumda. E, yüz binlerce esnaf emekli olamamış, bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesi. E, ne diyorsunuz buna? otuz altı ay kredi açtık. Yani zaten parası olsa gider emekli olur. Yani burada e, esnafın gerçek dertleriyle ilgili e, bir çalışma yapmanın gerekliliğini artık ifade etmek durumundayız. Sayın milletvekilleri, iki bin yedi iki bin on üç arasında yüz kırk iki bin, Hayati Yazıcı Bey'in ifadesi bu, bakkal, bayi, büfe açılmış. Ama aynı dönemde yüz on bir bin tane de kapanmış. Şimdi bu açılanları anlayabiliyoruz. Yeni evli, arabasını satmış, kredi almış, bir yer açmış. Fakat kapananlar on yılların işletmesi. Bunu unutmamak lazım. Yani e, bunun sonucunda çok önemli sosyal patlamalar olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Ayrıca esnaf derken, yani bugün Cizre'de, Güneydoğu'nun birçok bölgesinde esnafımız kepenk kapatıyor. Oralarda devlet yok. Devletin itibarı on altı Türk devletini konu eden mankenlerle korunmaz. Devletin itibarı oradaki esnafın dükkanını açacak imkanı sağlamak ve onun huzurunu teminle korunur. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.